Ahmet Hakan, Ankara bombasına dair öfkeli sorularım var. Yapanları lanetliyorum, lanetlemesine de sormadan da edemiyorum. Nasıl bu kadar kolay vurabiliyorlar? Teröristlerin kan içiciliğine ve canavarlığına işaret ediyorum etmesine de sormadan da edemiyorum. Dikkatler artmışken, olağanüstü önlemler alınmışken, istihbarat alarma geçmişken, güvenlik zirveleri toplanmışken, nasıl oluyor da bu kadar kısa bir süre içinde başkentin göbeği ikinci kez vurulabiliyor? Saldırıyı yapan alçaklara yönelik öfkem büyük büyük olmasına da sormadan da edemiyorum. Amerikan elçiliği kendi vatandaşlarını Ankara'da her an patlama olabilir diye uyarmışken nasıl oluyor da saldırı gerçekleşebiliyor? Masum insanları katleden gözü dönmüş vahşilere sonsuz lanetlerimi gönderiyorum göndermesine de sormadan da edemiyorum. Bu saldırıdan sonra da herhangi bir yetkili istifayı düşünmeyecek mi? Kandan beslenen yamyamlara karşı içimde biriken kin ve nefret taşıyor taşmasına da sormadan da edemiyorum. Her zaman olduğu gibi yine kınıyoruz, sabrımız taşıyor, lanetliyoruz türü çıkışlar mı duyacağız? Teröre karşı duyarlılığım her zamankinden daha da fazlalaşıyor, fazlalaşmasına da sormadan edemiyorum. Bu katliamın hesabını soracak ya da verecek birileri çıkacak mı? Kızılay'ın göbeğinde bomba patlatacak denli gözü dönmüş alçaklara söyleyecek söz bulamıyorum bulamamasına da sormadan da edemiyorum. Bu ülke nasıl oldu da bir sürü terör örgütünün ve intihar bombacısının cirit attığı bir ülke haline geldi? Katledilen her yurttaş için içim yanıyor yanmasına da sormadan edemiyorum. Biz bu saldırıyı kaç günde unutacağız? Ahmet Hakan, Hürriyet.